1999 yapımı 8 milimetre gizem ve gerilimleriyle öne çıkan bir karanlık film. Yönetmen koltuğunda Joel Schumacher oturuyor. Filmin başrolünde ise Nicolas Cage var. Cage, özel dedektif Tom Wallace karakterini canlandırıyor. Hikaye varlıklı bir kadının evinde bulunan gizemli bir kasetle başlıyor. Bu kasetin içeriğinde gerçek bir cinayet olup olmadığı şüpheli olan tüyler ürpertici görüntüler var. Wallace bu kasetin peşine düşerek kendisini yeraltı dünyasının en karanlık köşelerinde bulur. Filmde Joaquin Phoenix, James Gandolfini, Peter Stormare ve Anthony Heald gibi güçlü oyuncular da yer alıyor. Joaquin Phoenix, Max California adlı sokak kültürünü iyi bilen bir yardımcıyı canlandırırken, Gandolfini ise suç dünyasının karanlık yüzünü temsil eden karakterlerden birini oynuyor. 8 milim yalnızca bir dedektif hikayesi değil, aynı zamanda ahlak, insan psikolojisi ve karanlık arzular üzerine düşündüren bir yapım. Sinema tarihinde özellikle şiddetin perde arkasını cesurca ele almasıyla dikkat çekmiş bir film olarak öne çıkıyor.